Değerli dostlar merhaba. Yeni bir bölüm ile daha karşınızdayız. Bugün Türkiye'nin ta öbür ucundayız. Şanlıurfa'dayız ve Şanlıurfa'nın kırmızı topraklı Harran ilçesindeyiz. Çok ilginç bir toprak, çok ilginç bir coğrafya. Yani mutlaka buralara gelmenizi ve buraları görmenizi tavsiye ederim. Yani Şanlıurfa'dan itibaren burada hele Harran tarafları, yani elinizi yere oturup da elinizi toprağa da alıp kaldığında toprak kırmızı. Ve işte burada Şuayb kenti var mesela, o tarafa giderseniz sapsarı topraklar. Adeta böyle sanki yolda giderken arkadaşlarla kendi aramızda hatta bunun şakasını da yaptık. Sanki Mars'ta gibiyiz. Etrafta tek bir ağaç yok. Her taraf taş toprak. Yani hiçbir bitki örtüsü yok. Çok ilginç bir coğrafya. Mutlaka ziyaret etmenizi tavsiye ederim. Bu aralar buralar aynı zamanda biliyorsunuz Orta Doğu oluyor ve hani peygamberlerin aleyhissalatü vesselam yoğunluğu hep bu bölgede, ilmin ve ne diyelim medeniyetin beşiği olan topraklar buralar. İşte biz de bugün oradayız, Şanlıurfa'dayız, Harran ilçesindeyiz ve İmam Bakır mahallesindeyiz. İmam Bakır Camisi'nin hemen yan tarafı, şu arkamda görmüş olduğunuz kapı işte İmam Bakır Camisi ve şu anda da bu sağ tarafta görmüş olduğunuz sandukada İmam Muhammed Bakır Hazretleri'nin makamı. Kendisi burada defnedildi değil. Biraz sonra söyleyeceğim nerede defnedildiğini. Burası makamı, ancak makamı da o mübarek zatlar Allah dostları olduğu için, hele hele zaten Ehl-i Beyt'ten 12 imamın 5.si, Allah Teala'nın izniyle o mübareklerin isimleri edeple, huşu ile, yalvararak, niyaz ile bahsedilirse Allah Teala'nın izniyle ruhu şerifleri teşrif ederler. Kabri kadar olmasa da yine kabrine yakın bir ortam oluşur. İnşallah dualarımız da makbul olur diyelim. Ve sizler de mutlaka buraya gelirseniz mutlaka buraya uğramayı ihmal etmeyin. Zaten Harran'a uğradığınız zaman Hayat bin Kays el-Harrani Hazretleri var orada. Dedim biraz daha ileride 25 kilometre ileride Şuayb kenti var, antik kenti var. Mutlaka oraya da uğramanızı tavsiye ederim. Burası da yine makamı şerifleri. Buraya da mutlaka uğrayıp dua edersiniz. Ama ne diyoruz? Mutlaka dualarınızda bizleri de eksik etmeyiniz. Gelelim bu girişgahtan sonra İmam Muhammed Bakır Hazretleri'nin hayatını anlatacağız sizlere. Kimdir, nedir? Kıssalardan bahsedeceğiz, onunla ilgili sözlerden bahsedeceğiz. Kendisi söylediğimiz gibi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın torunlarındandır, yani Ehl-i Beyt'tir ve 12 imamın beşincisidir. Hazreti Hüseyin'in torunu ve İmam-ı Zeynel Abidin radıyallahu teala anh'ın oğludur. 676'da Medine'de doğmuştur ve 731'de yine Medine'de vefat etmiştir. Kabri Baki kabristanlığındadır ve babasının hemen yan tarafındadır. Cafer-i Sadık'ın da babasıdır. Künyesi Ebu Cafer'dir.
Efendim, İmam Muhammed Bakır Hazretlerinin bir gün Eshab-ı Kiram'dan Hazreti Cabir bin Abdullah radıyallahu anh'ın yanına gidiyor ve Hazreti Cabir'in gözleri de kapalı, yani ama olmuş, yaşı da epey bir ileri. Selamını aldıktan sonra İmam Muhammed Bakır Hazretlerine soruyor, sen kimsin diye ve Muhammed bin Ali bin Hüseyin'im diye cevap veriyor. Ve onun üzerine Hazreti Cabir buyuruyor ki, ey Resulullah'ın torunu yanıma gel buyuruyor. Ve yanına gittikten sonra, musafaha ettikten sonra diyor ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana, ey Cabir, sen benim oğullarımdan biri ile görüşüp konuşuncaya kadar yaşarsın. O görüşeceğin oğlumun adı da Muhammed bin Ali bin Hüseyin'dir. Allahu Teala ona nur ve hikmet verecektir. Ona benden selam söyle buyurdu. Hazreti Cabir emanet olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin selamını sahibine ulaştırdıktan bir müddet sonra yine Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselamın işaret buyurduğu gibi ruhunu teslim etti. Efendim, talebelerinden biri anlatıyor İmam Muhammed Bakır Hazretlerinin, Mekke'deydim. Muhammed Bakır'ı radıyallahu anh görmeyi çok istedim. Medine'ye vardım ve vardığım gece çok şiddetli bir yağmur ve soğuk vardı. Gece yarı evinin kapısına geldim. Fakat kapıyı vursam mı yoksa beklesem mi diye tereddüt halindeydim. Ancak havada çok soğuk, fakat tam o esnada İmam Muhammed Bakır Hazretlerinin mübarek sesini işittim. Hizmetçisine şöyle buyuruyordu. Kalk, dışarıda biri var, kapıyı aç. O bu gece yağmura tutuldu, havada soğuk buyurdu. Ve hizmetçisi de hemen gelip kapıyı açtı ve o talebesini içeri aldı, buyur etti. İşte bunu da talebesi naklediyor efendim. Yine Hz. Muhammed Bakır radıyallahu anh sohbetinde bulunan bir kimse anlatıyor yine bu hadiseyi. İmam Bakır radıyallahu anh bir sohbetinde 50 kişi kadar vardık. Küfe'den bir şahıs Muhammed Bakır'ın huzuruna gelip, Küfe'de bir şahıs var, falanca şahıs, senin yanında bir melek olduğunu, senin yanına gelenin kimin Said, kimin Şaki olduğunu, kimin dost olduğunu, kimin düşman olduğunu, ne olduğunu hepsini sana haber verdiğini söylüyor diyor. İmam Muhammed Bakır Hazretleri de bunun üzerine o kişiye diyor ki sen ne iş yaparsın? Buğday satarım diyor. Hayır, yalan söylüyorsun diyor. Tamam diyor, buğday yanında bazen arpada satarım diyor. Hayır, yine yalan söylüyorsun diyor. Bunun üzerine tamam diyor, itiraf ediyorum, ben hurma satıyorum diyor. Peki benim hurma sattığımı sana kim haber verdi diye İmam Muhammed Bakır Hazretlerine soruyor. Mübarek de buyuruyor ki dostumu düşmanımı bana haber veren melek bildirdi buyuruyor ve devamında sen falan hastalıktan öleceksin diye de devam ediyor. Bu hadiseyi nakleden kimse şöyle anlatıyor. Bir ara Küfe'ye gitmiştim. O şahsı sordum ve gerçekten İmam Muhammed Bakır Hazretleri'nin haber verdiği gibi o hastalıktan vefat ettiğini öğrendim.
Diyor. Bunu bize bu şekilde naklediyor. İşte İmam Muhammed Bakır Hazretleri'nin ne kadar mübarek bir zat olduğunu gösteren iki tane kıssayı paylaştık. Yine bir şey daha anlatalım efendim. İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretlerini biliyorsunuz. Çok büyük alim, fıkıh alimi. Yani biz şu anda Müslümanlığı yaşayabiliyorsak tam manasıyla onun vesilesiyledir, onun sebebiyledir. Yani fıkıh kaidelerini, akaidlerini, namazın nasıl kılınır, oruç nasıl tutulur, işte bunların hepsini bu İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri vesilesiyle biz öğrendik. O yüzden çok büyük bir ilimdir. Hanefi mezhebinin de kurucusudur. İşte onunla ilgili bir kıssası var. İmam Muhammed Bakır Hazretleri henüz daha çok büyük alim olmadan önce Ebu Hanife'ye diyor ki ona bakıp, İslamiyet'i bozanlar çoğaldığı zaman sen onu canlandıracaksın. Sen korkanların kurtarıcısı, şaşıranların sığınağı olacaksın. Sapıkları doğru yola çevireceksin. Allahu Teala yardımcın olacak buyuruyor. İmam-ı Muhammed Bakır Hazretleri işte İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretlerini daha o zamandan ne kadar mübarek bir zat olduğunu haber vermiş oluyor. Ben bu bölümü noktalayacağız ama noktalamadan önce ufak bir bilgi vermek lazım. Buraya geldiğiniz zaman en azından haberdar olmanız açısından hemen sol tarafında ufak bir kabir var. Burası bir 50-100 senelik bir kabir. Burada bulunan bir komutanın oğlu vefat ediyor ve onu da buraya defnediyorlar. Tabi hemen sağ tarafında bir sancak var ve arka tarafta bir tane alem var. Bunlar da Şanlıurfa'nın kurtuluşunda kullanılan sancak ve alemler. Onlar da buraya gelip yerleştirilmiş. Burada sergileniyor. Efendim böyle yerler başta da söylediğimiz gibi mübarek zatlar olmasalar da onun isimleri anıldığı zaman, anıldığı için, onlardan bahsedildiği için mübarek mekanlardır. Buraları yine edeple gelip edeple ziyaret etmek lazım. Ne buyurmuşlar? Edeple gelen lütufla gider. Ne buyuruluyor? Fatih Camii'nin kapısına yazılmış edep yahu. O yüzden edebe riayet ederek gayet usulüne uygun gelip burada tesbihatlarınızı, daha önce çektik dualarınızı hediye edip İmam Muhammed Bakır Hazretlerine arkasından dualarınızı ederken ne diyoruz? Lütfen bizleri de dualarınızdan eksik etmeyiniz diye istirham ediyoruz ve bu bölümü burada noktalıyoruz. İnşallah başka menkıbe ve kıssalarda buluşmak üzere, şimdilik Allah'a ısmarladık.